Evet arkadaşlar, bugün tavşanımla beraber, çok tatlı tavşanımla beraber ve tavşanımı görüyorsunuz. Bakın. İstersen göstereyim. Tavşanım bu. Evet, tavşanımla gidiyoruz şu anda. Tavşanımla aldım yerine ve pet yerine gideceğiz. Ama ilk önce kendimi değiştireceğim. Evet, ilk önce kendimizi değiştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ben halledeceğim. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendimizi değiştirdik. Şimdi tavşanımla beraber gidiyoruz. Evet. Pet yerine ışınlanacağım ben. Bu arada pet yerine ışınlanıyoruz. Evet, gittik ve tavşanımızla beraber. Evet, arkadaşımız da var. Arkadaşımız çıktı. Peti de onun peşinden geldi. O alamadım. Ben neden alamıyorum? Tavşanını da alamadık. Evet, tavşanım beni beğendiyse ben hemen kendimi değiştiriyorum. Ve geldim. Çok tatlı. Bir de çantam olsa daha iyi. Evet, kendimi pembeye çevireceğim arkadaşlar. Bütün gün pembe renk challenge yapacağım. Maalesef pembe renk challenge yapacağım. Bakın pembe renk. Evet, pembe renk. Altıma bir şey bulamayacağım kesin arkadaşlar. Altıma bir şey bulmam lazım. Buldum. Tamam, bu pembe renk biraz. Saçımı da pembe renk yapayım. Pembiş. Yok yok, ben bunu değil. Evet, bu tam bir oldu. Bir de şapkam olmadı. Şapkam da kedi olsun. Arkadaşlar bunu birine çevirdim ama yani biraz da güzel bir pembe.
Olsun. Ha, böyle pembiş oldu. Böyle pembiş olsun. Pembiş oldu. Evet, hatta maskemizi de birleştirdik. Yok böyle kalsın. Benim tavşanım bu arada uyudu. Ben onu bırakacağım. Tavşan. Ve arkadaşlar şimdi ben şunu alıyorum. Çarşaftan bunu. Bu bir yere ışınlandırıyor. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Gemi gibi aynı uçuyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün videonun sonuna gelmek değilim. Bugün hemen şöyle gidiyorum. Hemen. Evimin her yeri pembe. Evet, ona bir şey demiyorum ama tabii ki de yumurta toplayacağım. Ve arkadaşlar o güncellemeyi biliyorsunuz. Ben hemen o güncellemeyi, tatlı güncelleme gitmek istiyorum. Evet canım güncellemem benim. Şuradan bunu alayım. Bunu mu alsam? İlk önce bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Yani kafasında civciv olsun. Okey dedim. Şu çantayı da alayım. Daha yetmiyor. Evet. Daha yetmezse bile ben toplayacağım. Şuradan topladım biraz. Evet. Bugün toplama işlemindeyiz tam. Evet. Bu sayesinde şey yapacağım. Pembiş yumurtaları toplayacağım arkadaşlar. Onlarla çok güzel şeyler yapacağım. Onlarla yemek yapacağım arkadaşlar. Yıldız. Evet, yuhu. Evet, yangın çıkacak lütfen. Ay ne çıktı? Kola çıkmış ya. Hayır, ben bugün mavi renk değilim canım. Mavi renk olmadığım için sana istiyorum. Vallahi. Evet, şimdi gizli yere ben gideceğim. Ana bizde o yok muydu? Heh, tamam, burada varmış. Evet, hemen uçturuyorum. Evet, onun için bir iksir içeceğim arkadaşlar. Evet, onun için bir iksir içeceğim. Sonra gideceğim.
Evet arkadaşlar, böyle kocaman oldum. Hatta baby olalım. Baby olarak kaldım. Ve arkadaşlar buraya herkes gelir. Ama ben normalde kraliçe olacağım. Şöyle bir şey var bende. Bakalım arkadaşlarıma nereye vereceğim. Bugün pembe challenge'ımız bitti arkadaşlar. Ve pembe challenge beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çok çok seviyorum sizi. Ve şimdi kapatıyorum yayını. Görüşürüz. Yarın derslerimi çalışmak zorundayım çünkü derslerim çok birikti. Hemen görüşürüz.